Bugün yirmi üç Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunun yüz üçüncü yıl dönümü. Bağımsızlığımızın sembolü Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunu kutlarken aynı zamanda Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından dünyada ilk olarak Çocuk Bayramı ilan edilmiştir. Bu vesileyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınızı da tebrik ediyorum. İnşallah Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kıymetli bakanımızın ve Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşlarının destekleriyle daha güzel bir ülke bırakmak için evlatlarımıza gece gündüz çalışıyoruz.
Sizin öyle bir dünya kurmanızı, öyle bir dünya inşa etmeniz için çalışıyoruz ki atık da sıfır olsun, kötülük de sıfır olsun, çocuğa karşı uygulanan şiddet de sıfır olsun. Bayramınız kutlu olsun diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Sevgili gençler, Sultanbeyli'mizin kıymetli gençleri, güzel yavrularımız, geleceğimizin umudu yavrularımız, geleneksel çocuk ve çevre şenliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz istiyoruz ki hepimizin İstanbul'unda güvenle, huzurla, sağlıklı, yeşil alanların bol olduğu, mavimizin korunduğu bir İstanbul istiyoruz. Bir Sultanbeyli istiyoruz. İşte bütün gayretimiz bunun için, çocuklarımız için, geleceğimiz için, evlatlarımız için.